Evet, takımlar kümelendi. Şu an A L G'yi görüyorsunuz. Hemen diğer tarafta da Beşiktaş'ın. Evet, biz de burada yerimizi aldık. Merakla bekliyoruz bu maçın. Çok keyifli bir maç olacağını umuyoruz. Her iki takım oyuncuları da istekli. Sezon öncesinde en ciddi maçlarına çıkıyorlar. Daha önce de söylemiştim. Milli takım havuzunu oluşturan iki takımın oyuncuları bugün sahada karşı karşıya gelecekler. Son bir aydır. Evet, ilk düdük geldi karşılaşmanın hakeminden ve karşılaşma başladı. Zehra. Zehra'nın ileriye gönderdi top Beşiktaşlı oyuncularda kaldı. Mariana. Mariana'nın da top kaybı var. Şimdi Maryam'a doğru gönderilen top. Maryam soldan bindirme yaptı Maryam. Ceza alanına girdi. Top hala Maryam'da. Kaleciyle karşı karşıya. Son vuruş orada. Esra havalandırdı. İlayda tekrar içeriye gönderdi. Yağmur defansın arkasına koşu yapan Mariana Dos Santos. Mariana ama daha önce kalkan offside bayrağı Mariana için daha önce kalkan bayrak var. Orada Nadime Büşra Yıldız'ın bayrağı kalktı. Mariana'nın Beşiktaş atağına döndü. Şimdi ileriye doğru defansın arkasına doğru gönderilen top Yağmur gitti. Orada rakibini rahatsız etti. Yağmur topu kontrolünü aldı Yağmur. Arkadaşlarına baktı içeriye. Mariana'nın olduğu noktaya vuruş yaptı Mariana out. Mariana'nın Mariana'nın olduğu noktaya iyi gönderdi topu Yağmur ama Mariana'nın vuruşu kale direğinin bir hayli yanından avuta çıktı. Berna ama top yine A L G'li oyuncularda. Sağ kanattan bindirme yapıyor şimdi A L G. En geride Esra Erol. Döndü kalecisine. Kısa mı düşer pas? Fatma topa çıktı. Müdahale etti. Orada koşu yapan Maryam da vardı. Son müdahale Maryam'dan rahatsız etti Fatma'yı. Taç. Taç atışı Beşiktaş tarafından kullanılacak. Didem gitti taç atışı için. Yine baskı var.
Şık hareketler, kaleye doğru gönderilen top direğin üzerinden out'a çıktı. Emine orada müdahale var. Taç. Hemen kullandı İlayda taç atışını Eda. Eda geriye döndü. Arkadaşlarına baktı. A L G şık hareketler. Emine. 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 Top hala Emine'de. Sağdan bindirme yapan arkadaşını gördü. Zehra. Zehra'nın içeriye göndermek istediği top. Kötü bir vuruş. Out. Tribünler de gol bekliyor A L G takımından. Penaltı noktasına doğru gönderilen top. Şimdi kafayı vurdular. Orada son müdahale diyeceğim ama daha öncesinde kalkan offside bayrağı var. İlayda orada son müdahaleyi yapan oyuncu diyecektim. Ama daha öncesinde İlayda'nın offside olduğunu belirtiyor. Şimdi offside'dan doğan endirekt vuruşla oyun yeniden başlayacak. Fatma Şahin topun başında. Kanat değiştirdi. Yine Meryem'in koşu yoluna Meryem Esra mücadelesinde Meryem topu kazandı. Meryem Giovanna ile karşı karşıya, yatarak bir müdahale, korner. Fatma yatarak bir müdahale. Zeynep arkasına kazandırdı. Şimdi yine onun önüne bırakmak istiyorlar topu. Seda içeriye doğru gönderdi Seda. Yağmur ayağının altından geçti. Son müdahale kaleci Selda'dan, orada Elif topu önünde buldu. Gelişine vurdu topa. Didem, e, Didem penaltı noktası üzerinde arkadaşlarını dağılmakta. Şimdi ileriye doğru gönderdi. Kafayı vurdu. Orada kafayı vuran Giovanna. Kaleci Selda dikkatli. Gole izin vermedi kalesinde Selda. Uzun gönderdi ileriye doğru. Defans şimdi çıkartmaya çalışıyor. Yine Didem'le atak geçirmek istiyorlar. Yağmur, Yağmur, Yağmur rakibinden kurtardı. Ceza alanına girdi Yağmur. Vuruşu topu ağlarda. Gol Yağmur'dan geldi. Yağmur kendi aldı, götürdü. Topu ağlarla buluşturdu. bir sıfır öne geçirdi takımını. Şimdi de takım fotoğrafçısına poz veriyorlar. Offside'dan doğan endirekt vuruşu. Yine Ecem havalandırdı. Meryem. Giovanna, baskı var Emine'den. Emine baskıdan cevabını aldı Emine. Meryem, Emine uzaktan kaleyi gördü, vuruşunu yaptı. Direğin dibinden avuta çıktı. Fatma'nın önde olduğunu gördü.
Ve karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geldi. Biz de şimdi sesle ilgili problemleri çözmeye çalışacağız. Sesle ilgili bir şikayet var. Bir bakacağız, sesle ilgili problemi çözmeye çalışacağız. Rollerini yaptı. Kalecilerden de onayı aldı. Her kaleciden de onayı aldı. Şimdi Yağmur'un vuruşuyla da karşılaşma yeniden başladı. Evet, biraz önce de Emine rakiplerinden kurtardı topu. Ebru, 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 Ebru Jale'nin önüne bıraktı. Jale içeriye doğru gönderdi. Ebru'yu açtı. Giovanni uzaklaştırıyor orada. Yerde kaldı. Elif'in müdahalesinde Meryem orada ikili mücadelelerde topun başında. Ebru vuruşunu yaptığı yerden de barajdan döndü. Tamamlayan oyuncu orada. Bakıyorum kim tamamladı? İlayda mı? Bir karambol oldu orada ama bir birlik eşitlik geldi müsabakaya. Şimdi sevinme tarafı, sevinme sırası A L G'de. A L G çok zorladı golden sonra. Chris şimdi koşu yapan İlayda'yı gördü. Soldan bindirme yapıyor. Mariana'nın baskısı var. Hakem devam dedi. İlayda. Mariana yerde kalmıştı. İlayda. İlayda içeriye bıraktı. Kötü bir vuruş. Tekrar İlayda. Bakın evet, top ağlarda. Top ağlarda Beşiktaşlı oyuncular adeta durdular. Ama daha öncesinde hayır, iptal. İptal. Neye göre iptal verdi orada? Tam anlayamadım çünkü devam dedi. Yan hakemin ısrarla kalkan bayrağı var. Tekrar Ebru'nun önüne bırakmak istedi. Müdahale var Beşiktaşlı oyunculardan diyecektim. Ama topu yine kazandılar. Şimdi Meryem'in önüne bırakmak istedi. Kaleci Fatma gerçekten çok tecrübeli. Tehlikeyi sezdi, çıktı, topu uzaklaştırdı. Emine, Ebru, Meryem, Meryem Ebru'ya bıraktı. Şimdi Emine, tekrar Ebru. Soldan bindirme yapan Eda var. Eda'yı görse tehlike olacak değil mi? Eda vuruşunu yaptı. Kaleci Fatma adeta uzandı. Bakıyorum hakem.
Kaleci Fatma adeta uzadı orada. Eda, Meryem, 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 bu ikili çok karşı karşıya geldi. Meryem, Meryem içeriye penaltı noktasına bıraktı. Vuruşu topu ağlarda Emine. Kaptan takımının galibiyet golünü attı. Şu anda takımını öne geçiren gole imza attı. Kaptan Emine Ecem Esen. Dakika yetmiş üç. Meryem çizgi üzerinde Esra'yla çok kez karşı karşıya gelmişti. Bu sefer geçti ve topu ağlarla buluşturdu. Emine Ecem Esen'in önüne bırakmıştı. Emine Ecem Esen de topu ağlarla buluşturdu. iki bir öne geçirdi A L G'yi. Dönülen top Giovanna. Kafayı vuran oyuncu gene Fatma. Fatma yine yerinde bir müdahale Fatma'dan. İki hamlede topu kontrol etti. Ebru içeriye doğru gönderdi. Kaleciyi geçti top ve top ağlarda. Kaleci Fatma boşa çıkınca top bir kez daha Beşiktaş ağlarına, ağlarıyla buluştu. üç bir oldu seksen sekizinci dakikada. Selda'dan müthiş kurtarış. Didem topa müthiş vurdu. Selda'dan müthiş kurtarış. Fark indirmesine müsaade etmedi Beşiktaş'ın. Chris. Derya'nın koşu yoluna. Derya aşırtma bir vuruş. dört bir. Uzatmalarda Derya'dan harika bir gol görsel olarak. Tüm takım sahaya girdi. Sevinç yumağı oldular bir anda. Karşısında o vurmayı tercih etti. Arkadaşlarından destek de bekledi o arada ama istediği desteği alamadığını düşündü demek ki. Vurmayı tercih etmişti ama karşılaşmanın son düdüğü geldi. dört bir A L G'nin üstünlüğüyle kapandı. A L G Beşiktaş arasındaki hazırlık müsabakası. Tribünlerde sevinç var. Taraf